Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu traktörün damper kaldırmıyormuş. Şimdi bu arızayı yapıp önemli bir bilgi vereceğim. Neredesin lan? New Holland 7056 S. Bu traktörle patoz çekiyorlar. Buradaki o-ringi de patlak sanırım. Yağ sızdırmış biraz bir şey. Belki de mazottur. Mazot hortumda kaçırıyor galiba. Şimdi traktörü çalıştırıp örnek vereceğiz.
Hadi baba.
Damper kalkıyor mu diye.
Hadi baba, motoru çare getir ya.
Gaz ver.
Şu şeyi yapma, şeyden geldi.
Daha fazla ver.
Bazı şeyini versin mi? Parayı yeterse bazı şeyleri verdi. Şuna bakalım.
Hidrolik çabuk indiriyor ama yavaş yavaş kaldırıyor. Şimdi bu filtreyi değiştirip de deneyeceğiz. Bakalım hız farkı olacak mı? Bu traktörlerde disk freni olduğu için balataya uygun, fren balatalarına uygun yağ kullanılmalıdır. Transmisyon yağları.
Az sonra önemli bir konuya değineceğim. Önce bunu canlı olarak deniyoruz. Bakalım bir değişiklik olacak mı? Şimdi damperi yine deneyeceğiz. Bir değişiklik var mı diye bakacağım. İndir. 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 Kaldır, gazla kaldır. Gaz vererek. Gaz vererek kaldır. Tamam, bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hidrolik filtreyi değiştirdik. Damper hızlı kalkmaya başladı. Şimdi değineceğim önemli konu ise motor yağlarında da yağ filtre vardır. Motor yağlarında eğer zamanında değiştirmezseniz işte yağ filtreleri muhtemelen hiç değişmemiş. Bunun da değişmesi gerekiyor. Eğer motor yağ filtrelerini zamanında değiştirmezseniz aynı bu şekilde yavaş yağ gider. Motorunu tam yağlama yapmadığından zamanla aşınır ve de krank sarmalarına sebep olur. Bazı taksi gibi küçük binek araçlarında yağ filtresi şu kadar bir şey. Çok küçük. Mesela Renault gibi, onun gibi yağ filtreleri mini bir şey. O sebeple yağ filtreleri çok çabuk tıkanıyor. Motor sarmaları da çok çok fazla motor sarması oluyor. Şimdi anladınız değil mi? Örneği gösterdim. Tıkanık bir filtrede damperi zor kaldırıyordu. Filtreyi değiştirdiğim zaman hemen kaldırmaya başladı. Bunun şunu kapısını aç. Harbi.
Bunun da yağ filtresi gördüğünüz gibi orijinal boy değil. Orijinal boya göre çok küçük. Ben de bundan ilk defa görüyorum. Muhtemelen yağı da uzun zaman değiştirmediler. Bu motorların yağların mutlaka zamanında değiştirilmeli. En fazla 200 saatte bir değiştirilmeli. En geç 200 saat. Normalde 100-200 saat arası mutlaka değiştirilmelidir. Neyse. Ha, bunu baksana, mazot filtrelerini de değiştirmemişler bunu ama mazot otomatiği gibi birçok şeyini değiştirmişler. Bakım yapmışlar ama motor bakım konusunda maalesef ki bilgileri yok. Yağını da değiştir diyecekti. Yani yağının 5 litre yarısını değiştirelim dedi. Yağ değişecekse tamamen değişmesi lazım. Ve bilmedikleri yağları şanzımana koymamaları gerekiyor. Kapatıyor. Arkadaşlar bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Motor sarmalarına en güzel örneği damperle verdim. Hidroliğin gitmemesiyle, yağın az gitmesiyle verdim. Bu sebeple traktörlerinize, araçlarınıza, arabalarınıza dikkat ediniz. Sürtmelere dokunma.
Bu ne lan? Gel dönecek.
Ne güzel zaman yok lan. Akşam lafa gireyim de hoca gel laf edem diye mi gelir hiç? Sen ne biçim adamsın lan?
Neyine bak. İşte mazot filtrenin hali, içi simsiyah, iyice tıkanmış. Altlarda görüyorsunuz. Motorun bakımları yapılmamış. Motorla fındık patozu yapıyorlar. Her fındık patozu işi başlamadan önce filtreler değişmeli. Bunlar muhtemelen 2-3 yıl filtre değişmemiş ya da traktör yeni almışlardı. O zamandan beri değiştirmemişler bence. Demin örnek verdiğim gibi filtre tıkanırsa motor da sarar. En kısa zamanda motor yağını değiştirmesini tavsiye ederim. İkinci filtrenin temiz olmasını beklerdim. Bu da simsiyah. İçinde bir şey görünmüyor.
Her iki mazot filtresi de tıkanmış bunun. Derken bakımlar zamanında yaptır. Patoz yaparken mutlaka da değiştir. Yaptıktan sonra da değiştir.
Bu motor bayağı bakım istiyor çocuk.
En geç 200 saat. Anladın mı?
Bu motorun diğer dişi,
Ama patoz ağır çalışıyor. Patoz sebebiyle her sene bir kere değiştir ya da
bu motorun diğer dişleri de kaçırıyor. Bunlar da
200 saate aşarsa senede 2 değiştiriyorsun.
bunun motorun krank keçesinden de kaçırıyor.
200 saate aşmaması lazım.
Çocuk.
Şarjı bitti bunun.
Bu motor bakım istiyor ha.
Kameraya bak, kendi yeri çekiyor.
Dinliyor la beni.
Dinliyorum tabii canım.
Senin motor kaç model lan?
Yağ filtresi bile değişik bunun yağ filtresi.
Senin şey 98 mi kaç o?
97.
97 mi o? Bu kaç, 96 mı? 90 Senin motorun temiz ama. Değil mi?
Bu motoru sökmüşler, reklamı yapmışlar.
Seninki açılmış mı?
Bak. Bunu görüyor musun?
Hı hı.
Bir yerden ne kadar gizlerse gizlesinler, bir yerden belli oluyor.
Ya baksana sorunlardan bile belli bir şey.
Orayı sökülür. Burayı açmak için. Kebret parası işte.
Burayı açtığın zaman kısa süre mazot gelebilir. O mazot sizi yanıltmasın.
Efendim.
Aksi halde hava yapar. Bunlar da pek kolay yapmaz ama eski traktörlerde çok yapıyor.
Ha, bu bile zayıf.
Belki o.
Hacım lan.
İyi de, iyi.
Sol bile yeni değişmiş ha şu.
Yok abi, bu motoru çocuk.
He.
Abi arkalara açılmış ama yapılmış abi. Ben okulun yanına giderim ha.
İyi laf edik ya, ne yapacağım?
Ya kardeşim ne olduğunu yok güzel. Öyle de. Ha.
Yağı da değişecek bunu. İnşallah yağını değiştirir. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalım takipte kalın. Hoşça kalın.